Herkese selam arkadaşlar. E, bugün sizlerle birlikte Morph yani canlılara dönüşme modunu göstereceğim. Uzun zamandır video atmıyorum. İsteyenler çok oldu. En son attığım video işte e, şey modu. Ev eşyaları modu bayağı çok beğenildi. Şimdi Morph modunu açacağım uzun süre sonunda. Gel, atamamıştım video. Şimdi atacağım işte. Şimdi ilk yapacağımız iş şu uygulamayı indirmeniz lazım. Mod Addons for diye. Şimdi giriyoruz ona. Yani baktım bayağı iyi modmuş öbürlerine ve başkalarınınkine baktım. Bu biraz daha üst modeldeydi. O canlılara dönüşüm modu. Şimdi buraya yazma yerinden Morph yazıyorsunuz. Sonra işte buradan gidiyorsunuz. Burada Morph Plus dört var. Burada göründüklerine bakma, burada daha çok daha fazla var yani. Şurada kur var. Kura basıyorsunuz.
Resmi lisanslı Yüzüklerin Efendisi mobil strateji oyunu.
Devam ediyorum. Sonra işte kura bastıktan sonra zaten bu geliyor. Open Game. E, sizde inecek, ondan sonra bu gelecek. Ona tıklayınca zaten hemen oyuna giriyor. Benim sürümüm bir nokta on dokuz sıfır yirmi. Ee, sizinki bilmiyorum on sekizde oluyor mu olmuyor mu diye. Hiç denemedim. İsterseniz deneyebilirsiniz. Ben bir on dokuzda deneyeceğim. Giriyoruz. Şimdi geliyor zaten işte yazıyor Morph Plus V dört. Şimdi oyunu oyuna girelim. Buradan yeni dünya oluşturalım hemen. Eskileri deneyeceğim çünkü şeyim kullanıcı yerine eskileri deneyeceğim. Eskiyi çok kullanan olduğu için etkinleştiriyorum. Zaten altta da etkinleştiriyor kendi kendine. Ama bakın siz ne olur ne olmaz. Sonra bakın şimdi buraya geliyorsunuz, denemelerdeki hepsini açacaksınız. Yani bilmiyorum neden açıldı ama ben açmak zorundayız galiba. Yani sonra demeyin olmuyor mu olmuyor diye. Çünkü açmak zorundasınız. Sonra işte oluşturalım. Tabii ben oluşturduğumda Creator'a gireceğim. Çünkü e, hayatta kalmada öldürdüğün canlıdan şey yapıyorsun yani orada. Öldükten sonra şey yapıyor. Onun şeyini alıyorsun, gücünü. Öldürmezse onu alamıyorsun. Ama Creator'a gidersen bütün canlıları alabiliyorsun neye dönmek istiyorsan. Burada durduruyorum, inmesini bekliyorum. Heh, geldim. Şimdi gördüğünüz gibi zaten ilk önce böyle bir yazı çıkması lazım önde. Çıkmazsa deney başka bir şekilde deneyin. Ya da sürüm değiştirin. Şimdi bakın şimdi. Ben şu anda hayatta kalmada deneyeyim mesela. Öldüreyim şu pigi, pigi, ya domuz işte. Gel buraya.
Öl öl öl. Tamam. Sonra işte altta bir yazı çıkacak. Şimdi böyle giriyorsunuz, zıplıyorsunuz. Eğilip sonra tıkladığınızda ayağa kalkıp tıkladığınızda böyle class kendiniz yani. Zaten class yazdığında kendiniz kendinizde olursanız class yazar. Kendinizde olmazsanız başka bir şey yazar. Şimdi Piglin'deyiz ya bak geri class Piglin. Sadece iki karakter onu öldürdüğün geliyor. Öldürdükçe çok çoğalacak. Şimdi Piglin'in fotoğrafına geliyoruz. Eğiliyoruz. Zıplıyoruz ve Piglin'iz artık. Baksanıza elimiz bile Piglin. Eli. Çok güzel. Domuz eli. Ee, canımız da aynı oluyor. Ee, şimdi ben Creator'a girip neden bu kadar güzel olduğunu göstereceğim. Çünkü ben aslında öbürleri gibi sanıyordum, başkalarının videolarındaki gibi. Ama öyle değilmiş. Daha fazla var bunda. Baktım. Her şey var. Bakın şimdi bak. Domuz, ay şey, zombi, e, çöl zombisi, boğulmuş. Sonra bunu zombi piglin, enderman, e, iskelet, e, Scry, bunun adını tam hatırlamıyorum. E, Wither iskelet, Creeper, Blaze, do, e, inek, domuz, koyun, e, sonra tavuk. Bak sonra çok daha iyi zaten. E, örümcek, e, golem, köylü, dilim şaşırıyor, şaşırıyorum. Neyse işte kurt, sonra kedi, sonra bak bu bile var yani, yarasa, sonra slime var, sonra bu var, kar, kardan adam mıydı neydi? Ha, kardan adam mıydı? Gaz var, sonra Vex, yani sinir bozan bildiğim kadarıyla. Ee, sonra arı var, çok güzel at var, sonra cadı var, sonra aksolot bile var yani. Ben daha ne vereyim size? Ee, şey neydi lan bunun adı? Neyse, bilirsiniz siz şimdi. Tilki var. Bu kadar. Ama bayağı fazla yani. En fazla kaç tane vardı? Saymadım ama ben şey denemek istiyorum şu an. Ee, uçan bir canlı seçmek istiyorum. O yüzden seçeceğim canlı şu anda nerede o? Heh, yarasa. Gece görüşüm var. Böyle mi uçuyor? Şimdi ben bunun uçuşunu da bilmiyorum. Ben hayatta kalmaya geçmek istiyorum. Şimdi can da nasıl uçulduğunu hiç bilmiyorum. Aa. Bakayım canların hepsi var mı? Bak. Gördüğünüz gibi hayatta kalmaya geri geçince şey oluyor. Ah, bundan şimdi nasıl çıkacağım ben? Neyse bir şey dönüşmek zorundayım.
Neyse işte gördüğünüz ama uçmayı bilmiyorum tam. Yani böyle, doğrusu ben de bilmiyorum nasıl uçulacağını. Ama tabii çoğu canlı var. Yani canlılar da bayağı da iyi güzel yani. Mesela dur bir şey deneyeceğim. Neydi o? Nerede o? Geçtim aslında. Şeye girecektim. Ee, Enderman. Bakalım ışınlanabilecek miyim? Onu deneyecektim. Ha, geldi. İşte dediğim bu, dediğim bu göstermek. Bak bu, bu alet var. Size ışınlıyor bak tıkladığınız yere. Çok uzağa tıklayamıyorsunuz. Tıklayabildiğiniz yere kadar ışınlıyor. O kötü aslında bir yandan. Bilmiyorum. Suda hasar yiyorsunuz. O var. Ama tabii ben kritik olduğum için hasar yemeyeceğimi düşünüyorum. Belki yemezler ama kırk hayatta kalmaya geçersem hasar yerim. Neyse işte mod çok iyi bence. Bundan sonraki ne videosu atmamı istiyorsanız söyleyin, atayım. Yani uğraşayım, atabilirsem atarım. Bundan sonra düşüneceğim şey olmasını düşünüyorum. End modu. Çok güzel bir tane end modu buldum. Onu denemek istiyorum. Warden gibi şeyler gelmiyor tabi. Şu an daha gelmedi. beşte gelir bence V beşte. Neyse videomuz bu kadar galiba. Ne kadar olmuş? yedi dakika. Yani neyse. Gitmeden bir şey de denemek istiyorum. Nerede o? Dur be. Heh, bu. Oo. Gördünüz mü? Dur. Bir daha göstermek istiyorum. Galiba tam anlaşılmadı ama elime bir anda şey geldi. O fırlatan şey geldi. Ama kıpırdamayacaksınız, bunu söyleyeyim başta. Ona dönüştüğünüzde kıpırdamamanız lazım belli ki. Bakın şimdi. Heh. Görüyorsunuz ya. Aa, eğilmekten çıkmayacaksın. Çok garip lan. Çok dönüşüyorsun da. Gariplik olur. Onu yapmadan bırakmam ben videoyu. Siz derseniz çıkın yani çok. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Zorunlu değil. İsteyen olsun, isteyen olmasın. Yani yeni videoları görmek istiyorsanız. Eee olmadı. Neyse buna dönüşeyim. Oha, tilkiler yukarı mı çıkıyormuş? O şu şuraya bakın, bakın yukarı bakın. Bak şimdi. Böyle şimdi şöyle gösteremiyorum. Şöyle göstermem lazım. Animasyonları bayağı iyiymiş. Onu gördüm. Bak şimdi önden arkadan yapacağım. Önden arkadan. Şuna bakın bir bak. Bak. Görüyor musun? Ya uçuyorum ya. Bak tilkiler hani toprakta girerler ya böyle. Öyle giriyor. Çok havalı. Neyse. Videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.